Hava kurşun gibi ağır. Bağır, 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 bağırıyorum. Koşun, kurşun eğitmeye çağırıyorum. O diyor ki bana, sen kendi sesinle kül olursun ey Kerem gibi yana yana. Dert çok, hem dert yok. Yüreklerin kulakları sağır. Hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona kül olayım Kerem gibi yana yana. Ben yanmasam, sen yanmasın. Biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Ana toprak gibi cebe, ana kurşun gibi ağır. Bağır, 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 bağırıyorum. Koş, kurşun eritmeye çağırıyorum.